Çocuklar, ben yeni öğretmeniniz Yıldırım Şok. Bugün sizlerle birlikte birinci sınıf konusu toplamayı toplamayı işleyeceğiz. Murat, ne yapıyorsun çocuğum? Sen daha yeni geldin sınıfa. Evet hocam. İnsan bir kapıyı çalar. Aa, müfettiş bey gelmiş.
Evet.
Pardon müfettiş hanım.
Şimdi çocuklar, bu hangi okul acaba?
İlkokul. Bir ilkokul birinci sınıf.
Şimdi sıraya sıraya.
Daha başlamadık. Daha başlamadık.
Çocuğum kaç yaşındasın sen?
Sekiz abi. Al. Sekiz abla.
Kaç yaşındasın sen?
Sekiz abla.
Çocuğun kafayı.
Sekiz abla. Ne yapayım? Sekiz.
Sus çocuğum. Kaç yaşındasın sen?
Sekiz yaşındayım abla.
Kaç yaşındasın sen?
Sekiz yaşındayım abla.
Anlamadım. Bir daha söyle.
Ben Sara. Sekiz yaşındayım.
Ha, tamam. Çocuğum kaç yaşındasın sen?
Sekiz.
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 Çocuğum kaç yaşındasın sen?
Sekiz abla.
Bu çocuğun burnu tıkanık. Buna bir fıs verin. Çocuğum kaç yaşındasın sen?
Sekiz oldu.
Çocuğum kaç yaşındasın sen?
Sekiz abla.
Şimdi bu...
Bu sıradakiler güvenilir. Bunların hepsi sekiz, sekiz yaşında hepsi.
Bir dakika ben söyleyeceğim. Çocuğum kaç yaşındasın?
Ben müfettiş bey. Bu
Bak ben gözünden anlarım. Sen sekiz yaşında değilsin. Yaşını söyle bakayım.
sekiz yaşındayım. Anne, hey, onlar, onun annesi babası sekiz yaşında kabul ettiler. Müfettiş bey lütfen sıralara çıkmayın sıralara. Ya bakın şu kız, şu kız en akıllı öğrencim.
Çocuğum kaç yaşındasın?
O kız ve birazcık çekingendir.
Ee, yaşın, yaşın kaç evladım?
Defter yazarak gösteriyor sana.
Ben bir bakayım. Ah kağıdı ver çocuğum. Bir bakayım. İsmi ismi
Naciye.
Naciye Melek'miş bunun adı. Naciye Melek yazdı. Bir de yaşın, yaşın, çocuğun kaç yaşındasın ver bakayım kağıdı. Heh bunu da verdi.
Kaç yaşındaymış?
Yedi buçuk.
Yedi buçuk. Birinci sınıf için uygun zaten.
Çocuğum kaç yaşındasın sen?
Onu sormuştum zaten.
Hadi çocuğum kaç yaşındasın?
Onu sormuştum diyorum. Onu sormuştum.
Tamam. Şimdi söylüyorum. Ee, bu kaçıncı sınıfta acaba?
Birinci sınıf. Top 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 topluma vereceğim.
Bunlar sekiz yaşında. Bunlar sekiz yaşında ama sekiz yaşındakiler
Minecraft'ta böyle, Minecraft'ta böyle, Minecraft'ta böyle yani. Gerçek dünyada sekiz yaşındakiler üçüncü sınıf.
birinci sınıf, birinci sınıftakiler genellikle altı yaşında olur.
E, Minecraft'ta böyle.
Minecraft'ı böyle.
Ben şimdi bizimkiler açar. Neyse. Hadi size iyi dersler. Bay bay.
<coughs> Görüşürüz müfettiş bey. Arkadaşlar biraz bir
Bir daha, ertesi gün bir daha geleceğim, haberiniz olsun.
tamam.
Tamam hocam. Aa, koştu kız.
Çocuklar bakın. Birazdan birazdan müdür gelecek. Birazdan müdür gelecek. Birazdan müdür gelecek arkadaşlar. Aha geldi.
Merhaba hocam. Çocuklar iyi mi?
Merhaba müdürüm de kapıyı çalma, çalmadan gittiniz.
Benim çocuğum var. Saldırma benden ya.
Allah! Hocam o sopadan sizde varsa da bende de var. Ben çocukları ben çocukları yola getirdiğim gibi siz de yola getir.
Kaç yaşında adamsın ya?
kırk
Oğlum bak ben burada müdürüm, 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 müdürüm. Sen burada hiç öğretmensin. Bir de bana kafa tutuyorsun. Şu anda ben sınıfa bir şey, şimdi ben şu anda sınıfa fen dersi dinleteceğim.
sekiz.
Çekil bakayım.
Ya daha, daha sen üniversiteyi bitirmemişsin. yirmi yaşındasın, hala müdür oluyorsun.
Yalan atma bana.
Tamam tamam. Arkadaşlar işte burada toplama iki artı iki kaç eder? Söyle akılcı kız.
Dört de ya öğretmenim.
Aferin. sekiz artı sekiz. Ee, birazcık öğretmenlere soralım. Muhammed. sekiz artı sekiz. on iki. Yanlış. Şuraya yapalım. Bu arada ben nasıl olmuşum unuttum. Ha, arkadaşlar şimdi bakın. Bugün sizlere toplamayı öğreteceğim. Bu arada müdüre hanım, siz neden hala buradasınız?
Kon kolaçan ediyorum sınıfa.
Müdüre.
Ben burada duracağım.
İşte böyle. E sizin başkası bekle. He? Ya bizim köy okulunda müdür yok ki. Ya bu köy okulunda sadece öyle kocaman şey.
Yeni ok Yeni bir okul açıldı. Senin haberin yok galiba.
He sen müfettiş gibi bir şey yapıyorsun. İşte böyle.
Kim uyuyor?
Ki, kim uyuyor?
Yok.
Muhammed yine sen ya. Kafanı kırarım. Ah, vurma hocam vurma. Ben sana deli seni uyardım. Ah, ah. Ya.
Öğrencilerin canını yakmaydınız iyiydi.
Bu, bu diyor. Şimdi sekiz artı sekiz beş eder. Hokus pokus artı sekiz sekiz eder. sıfır çarpı sıfır sıfır eder. sekiz çarpı sıfır sıfır eder.
Hmm, şimdi size birazcık size çarpma, birazcık size bölme soracağım. yüz, yüz bölü iki. Sen söyle. Abor şapkan güzelmiş. Sen söyle. yüz, yüz, yüz bölü yüz, yüz bölü iki kaç eder? Söyle bakayım kızım.
elli hocam.
Aferin. Karnende yüz var. Tamamdır. Ee, hocam. E, siz ne yapıyorsunuz? Bak kızım hiç komik değil. O kafandaki Clipper şapkasını çıkar.
Bir dakika.
Tamam mı? Kafandaki Clipper şapkasını çıkar, tamam mı kızım? Heh. Kocaman kocaman öğretmen almışım. Bana böyle yapıyor. Burası köy okulu, köy köy. Canavarlar okulu değil. Hadi kız maskeyi çıkar.
Hocam.
Ha.
Hocam.
Bu müdüre ne yapıyorsun artık? Kızın kafasıyla oynuyor.
Kız, kız tuvalete gitmek istedi. Ben bunu bir götüreyim bir dakika.
Kafasını kırıyorsun tabii tuvalete gitmek istiyor. Ka kızın şu anda bedeni burada, kafası yok. Çocuklar neyse siz bakmayın şu kamera. Şöyle şöyle. Şöyle. <laughs> Ne?
Muhammed mi uyuyor yine?
Muhammed gel bakayım. Sen iyi bir ceza hak ettin. Git buradan. Allah. Arkadaşlar çaktım ben yanlışlıkla Muhammed'i öldürdüm. Yanlışlıkla Muhammed'i öldürdüm. Sakın. Sakın çaktırmayın.
Evet, sen ne diyorsun bakayım?
Muhammed'i öldürdüm hocam, iyi yapmışım değil mi? Eyvah ben söyledim yanlışlıkla.
Ben sana saate bakıyorum.
Eyvah ben söyledim yanlışlıkla. Neyse. sekiz artı sekiz çarpı sekiz artı sekiz çarpı müdüre eşittir kaç eder?
Bak senin kafana kıracağım.
Heh kız sen yeni gel, geri mi geldin? Söyle bakayım.
Hocam. Soruyu bir daha alabilir miyim?
Tamam. sekiz artı sekiz çarpı müdüre kaç eder?
Öyle bir soru yok hocam.
Var. Sana şimdi, sor, sana şimdi cevabını söylüyorum. Bir tekme eder.
Hocam. Neyse hocam ben gidiyorum.
Ya bu kızın bu kızın iyice sesi sa, sa, müdüre sana benzedi.
Hocam ben gidiyorum.
Senin çocuğun mu bu?
Hayır evet. Hocam ben gidiyorum, bay bay. Çocuğum, çocuğuma iyi bakın.
Görüşürüz. Tamam. Ee? Çocuklar bakın ben hayatta hiç kopya çektirmedim. Şimdi sınav yapacağım. Çektirmem. Şu başlayalım. Şu, şu, şu soru neydi? Kulağım tavşanınkinden daha keskindir. Şu soru neydi? Burada.
Ne? Öyle bunu da öğrendim. Yiğit de Yiğit, Yiğit, Yiğit de sınav yapmıyor. Bu da kopya çekiyor. Arkadaşlar bakın. Size güveniyorum. Hemen devamı neydi ya? Arkadaş kopya versene. Ne? Sağ olun. Ben seni adam bilmiştim. Hepinizin kafasını kırarım. Bak sana güveniyorum. Tamam. Tamam hocam. Hadi o zaman. Hocam. Efendim. Bir soru soracağım. Ne soracaksın çocuğum, söyle. Siz nasıl öğretmen oldunuz? He. Bekle bir saniye.
Hocam, hocam.
Bekle. Geliyorum kız. Kız geldim. Geldim, ne oldu?
Hocam Muhammed Ahmet'ten kopya çekiyor.
Muhab bir tane daha sıf bir tane daha muhabbet vardı bu. Bu bir de senden kopya çekiyordu değil mi?
Hayır hocam.
Bu. E, tamam. Koy gidebilirsin istersen. E, geç kalma yoksa eksi alırsın. Geç kalma.
Yok hocam.
Sana beş dakika süre veriyorum.
Hocam geliyor.
Bir. Anne kıyafetlerini de kıyafetlerini çıkartabilirsin sen. Yok çıkarma sen, çıkarma. Neyse hadi. Çarp çarp hop hop çarpma işlemi. Tamam. Evet. Güneşi zaman batacak. Güneşin batmasına daha var. O akşam oluyor. Hadi çocuklar, herkes sınıfı terk etsin.
Hocam.
He. Sen, sen kal, seninle konuşmak istiyorum. Tamam mı?
Tamam hocam.
Hadi herkes boşalsın bu sınıfı, boşalt. Boşalt.